Oğlum eminsin değil mi lan böyle takım elbiseyle büyük bir iş kurduk diye yalan atacağız, daha sonra inanacaklar. Ya sen bana güven. Aile yani bir şey bilmiyor ki. Hep bir şey işte, hep böyle televizyon isteyen aile işte. Tık tık tık. Kapı çalıyor ya, kim geldi? Anne biz geldik. Hı? Oo, ne yapıyorsunuz çocuklar? Sizi de uzun zamandır göremiyorduk. Ne bak be. İşte sonra şirket kurmakla uğraştık. Aferin, aferin. Babam nerede? Babam nerede? Baban şey ya gitti. Nereye? Melon şeye gitti. Tatile gitti. Bizi niye götürmedi? Çünkü sadece yanlışlıkla bir tane bilet almış. Lan beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Anne Pumpkin'i unuttun. Pumpkin mi? Pumpkin kim ya? Ulan benim. Hala herhalde sinek vızıltısı. Hayır, o benim kardeşim Pumpkin. Pumpkin kim? Sen tek çocuktun. Herhalde Pumpkin sevmedikleri için. Neyse. Beni yine unuttular ya. Sanki çocukken hiç unutmamışlar gibi. Selamun aleyküm. Hırsız geldi. Hırsız. Hırsız bu. Hırsız var. Anne sakin ol, ben senin oğlunum oğlum. Ha, hemen polisi arıyorum cahil. Hayda. Aradım bile, şimdi geliyor ara. Anne o benim kardeşim, farkında mısın? O senin kardeşin falan değil lan. Sadece babana benzeyen bir maymun. Hayda. Ya ben ortanca çocuk da değilim ki. Oo, polis geldi, polis geldi. Polis geldi. Ne oluyor burada, ne oluyor? Heh, polis bey şu arkadaki yeşilin arkasındaki ben onun annesi değilim. Bana 2 saattir anne diyor. Ha gel bakalım sen buraya. Hayır, no.
Hadi be senin çocuğunum ya. Ya beni küçükken de sevmiyordun. Dur. Ana pumpkin doğru ya. He, çocuğunuz yani. Evet. Küçükken ona saygısızlık yapıyordum. Kötü davranıyordum da ondan. Oh be. Yanlış ihbar yine ya. Yanlış ihbar yaptığınız için size gününüzü göstereceğim. Beni neden unuttunuz sürekli? Ya ne olacak, hep şeye ilgi gösterdik melona. Siz görürsünüz ulan. Bu arada eviniz de çok güzelmiş ya. Evet, siz bu evde doğdunuz. Ama sanki hiç eşya yok gibi ya. Evet, çünkü eskiden taşındık, eşyalarımızı gizli tutuyoruz. Güzel. Oğlum şuradaki videoya bir baksana. Bakayım anne. Baksana çocuk düştü tren. Baksana çocuk uçan trenden düştü. Kedi onu denize düştü. Kedi onu kurtardı. Yardım ediyorlar ona. Anne bu gerçek değil ki. AI yani yapay zeka. AI tabii. Ay bebeği kurtardılar. Bu gerçek. Anne bu gerçek değil ki. <coughs> Nasıl gerçek değil ya, baksana. <coughs> Bebek uçan bir trenden düştü. Daha sonra kedi onu denizde boğulmaktan kurtardı. Daha sonra polisler onları kurtardı. Baksana. Anne gerçek değil. Sadece çizgi film gibi bir şey. Hayır gerçek, bu nasıl bir çizgi film olsun? Ya bunları bilgisayarlar yapıyor. He, siz de bu arada bilgisayarlarla çok oynamayın ha. Şeytan icadı bunlar. Siz de beni üzmeyin valla, size aynı kaderi paylaştırırım. Ulan yapay zekadan nasıl anneyi üzmemeye geldik ya. Harbiden lan. Bakın bana inanın valla bunu kafanızda parçalarım. Tövbe estağfurullah.
Şimdi ne yapacağız lan? Burada kaç gün kalıyorsunuz? Bir gün kalıyoruz. Yani bugün gideceğiz. Bugün akşam gideceğiz. He tamam o zaman. Evet öyle işte. Evet çocuklar. Siz arka kapıdan geleceksiniz. Ben de silahla onların işini, onlara baskın düzenleyeceğiz. Tamam mı? Tamamdır. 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 Hadi o evi yıkalım. Yıkalım. Bakın babanız fotoğraf gönderdi tatilde. Bakın muza binmiş. Muz mu? Hani böyle muzu gezileri falan oluyor ya, ona binmiş. Ana ben hiç muza binmedim. Ben bindim, küçükken binmiştim, sen daha doğmamışken. Hı. Anladınız mı beni? Anladık. Haha. Bu iş için çok heyecanlıyım. Ben de. Ben de. Yürüyün aslanlarım. Beyler gelin. Gelin buradan gidiyoruz. Bu eve baskın düzenleyeceğiz. Bıçakları atacağız, tamam mı ilk önce? Tamamdır. İlk önce atacağız. Daha sonra onları döveceğiz. O neydi lan? Eyvah. Koşun. Aa, ayağım gitti. Ayağım gitti. Siz beceriksizler. Gelin bakalım. Siz ne yapıyordunuz? Şirketinizin adı ne? Melon ve Pumpkin Haber Bülteni. Televizyonda hiç görmedik. Çünkü daha popüler olmadı. Bana niye vurdun ya? Ha. Ben tekrar vuracağım. Gel bakalım buraya. Aa, ne oldu anne? Uy. Ha, kimse benim evime gelemez. Ulan durduk yere nereden çıktı bu? Ha, ha, ha. Seni bu evde istemiyorum ben. Aa, ne oluyor? Git bakalım bu evden.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan orada? Ha ha ha. Saldırın. Hadi, hadi. Hadi saldırın onlara. Saldırın. Olamaz. Gelin bakalım buraya. Olamaz. Oo. Aa, aa. Yardım edin. Ne oluyor orada? Aha, gel bakalım. Aa! Olamaz. Bunlar daha fazla. Olamaz, kapı açıldı, o da ne? Ol bakalım pislik karı. Ha, bana kimse sahte ihbar yapamaz. Evet. Evet. Olamaz, sarıldım. Al bakalım. Ha, yetişemedim. Olamaz, benim kaçmam lazım. Herkes ölmüş. Umarım o adam da gitmiştir. Sen öyle san bakalım. Heh, umarım gitmiştir. Ha ha ha. Bana kimse sahte ihbar yapamaz. Ama yanlışlıkla bir tane adamım gitti. Ama olsun, ha ha.